Kırk büyüden tatmaya, dayağın hasını atmaya geldim.
Abi sen niye gittin ki oraya? Tabii şimdi daha yük verir de. Daha çok yük verir de.
Şuna vurun lan eşek.
Sana niye yarıcan ve vurmadı?
Ama flash yok şeyin. Dayanan. Flash attı. Bu beyler canları 10 ama. Hadi Caitlyn yapabilirsin.
Yok. Kusursuz minyon. Bu karşıda kaos var, haberin olsun diye söylüyorum sadece.
Allah'ım nereden Çok da sinirliyim.
Abi senin abi bak küfürlü konuşma, bak yayındayız.
Yeter oğlum.
Yani haberin olsun sadece.
Bu saatte neyin yayını hayırdır?
Ne diyorsun kanka? Artı 18'e bağlama yayın abi.
Bizim Caitlyn'i yatırıyorlar bizim hiç umurumuzda değil.
Ne, ultim var, haberin olsun. Söyle direkt burada ben anlarım.
Sen yine mi Galio oynuyorsun?
Oğlum şey bir dakikadır bilmiyorum amanam ne oynadım benim.
Yok kanka yemin ederim bilmiyorum. Kanka biz bota gidiyoruz, bir ulti atarsan güzel olur.
Tam olur.
Gel kanka.
Tam biraz yakınlaştırayım. Yakınlaştırayım da bunu. Heh tamam. Sen gir dümdüz.
At kanka.
Devam.
Çok iyi. Ben almam mükemmel oldu.
Koş abi.
Bu kuştu da yakalayın.
W. W.
At artık bir skill. Allah seni ıslah eylesin.
İlla ben bunu yapacağım ama koyayım yani.
Abi bot lane vallahi troll ya. Başka hiçbir şey olamaz kanka. Yo 3'te 3 kili varsa multi de var.
Diana da var gel.
Tamam Uğur çalma çalma çalma.
Artık bir kill alalım amına.
Benim boşuna yoruldum.
Gel ejdere gel ejdere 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 veya Cassiopeia ejdere veya Cassiopeia. Ejdere veya Cassiopeia.
Çalsaydım var ya.
Musti hadi Musti.
Geldim geldim sen öyle böyle.
Aa, bu ne?
Oğlum tut.
Mükemmel. Ah.
At ulti at.
Oh yeah.
Ben buna girerim ha kule altı.
Bunu ittirmiyor ki ama.
Tamam. Evet. Öldüm ben. Allah senden razı olsun Uğur.
Beyler hadi. Abi bunlar çok kötü.
Kanka şunu tut tut tut.
Tut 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 tut. Abi senin W ne?
Ben de ben de ben de ben de ben de ben de.
Senin o W ne kanka?
Kanka bunlar ne? Bunların her şeyleri var. Dive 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 dive.
Atlıyorum ben.
Atla atla atla.
Uf.
Oy. Ne yapıyorsun ki?
Geldim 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 geldim. Geldim geldim.
Kanka bir şey yap. Allah razı olsun.
Vallahi bak normalde yapmayacaktım. Bunu salarsan ananı götünü. Abi bak bir kilo aldın hadi anasını şimdi küfür edeceğim ya. Abi sal bana biraz ben kill toplayayım ya.
Bizim bot lane'de bir şey var.
Abi bunlar çok leş oyuncular ya.
Ama Seyit de. Uğur koş ya. Bunların bir skill olacağı yok var. Uy.
Geldim. Bu arada arkadaşlar Bolu'daki hayatını kaybeden insanlarımıza Allah rahmet eylesin.
Ben otelin sahibinin.
Mekanları cennet olsun. İnşallah. Sen bunu al ben buraya... Aa bir dakika ben.
Uğur.
Geldim geldim.
Uğur bak beni bırakıp gitme kanka yeter.
Tam tam pardon gel. Kanka arkada Nasus var haberin olsun diye söylüyorum. Merhabalar. Mustafa sen burayı aldın herhalde. Sen ulti atamıyorsun ki.
Kanka ulti basamadım.
Sen ejderi aldın mı? Tamam gerisi önemli değil, öldürün abi.
Şey kasi sağ olsun.
Bir ben direkt ulti atıyorum o zaman. Sen bunu tek kesemezsin değil mi? Kesersin ki o sen beni niye çağırıyorsun? Nasıl lan? Abartma. Oha. At ultini. Tamam kestin ya.
Kesin. Kesin.
Bu ne? Oğlum ben eş ultisiydim ama hiç hissetmedim bile.
Sinek bir yerden ısırdı ama.
Harbi hiç bak yani iki canım falan gitti yani. Başka Atakan var mı?
Bizim öz
Benim bildiğim hani bir Atakan Özyurt var, bir Atakan Arslan var. Umar espriler çok sağlam biliyor musun ya?
değil mi, değil mi?
Bir mahalleden Atakan var he. <laughs>
Oy ultiye bak.
Kanka herkese W attım haberin olsun sadece.
Kanka ben dönüştüm haberin olsun ama.
Ya senin ben kalıbından
Öldüm kanka ben. Sen ulti mi attın bana?
atmadım.
Hadi vur.
Devam.
Hmm. Caitlyn fena free. Hadi Caitlyn.
Artık sendeyiz.
Bravo ya.
Ya bu Galio kim kanka bana bunu söyle ya.
Yok ben Caitlyn'de hayatımın free'sini gördüm.
Ya zaten o da kanka ben oynayışımı yaparak geçerim abi.
Kanka direkt al. Direkt alalım oyunu bitirelim sonra. Sonra Baron alırız bitiririz.
Tamam kanka ve YouTube selamlar. Kestik he.
YouTube beğenip like atmayı unutmayalım. Kardeşime destek olalım.
Aynen öyle. Aynen öyle ya valla.
Ufak ufak bu işlere heveslenmiş bir arkadaşımız. Takip
Heveslenmeyi ben bu işi 2015'te yapıyordum. Bıraktım.
Evet.
Şimdi comeback.
Eski bilinmeyen çağ, eski mağara adamlarından.
Aynen öyle bu arada.
Takip edip beğenirseniz çok seviniriz. Ben kaynamıyorum by the way.
Aynen öyle. Videoyu beğendiyseniz bu arada ama bak beğenmezseniz atmayabilirsiniz. Hiç sorun değil yani.
Ya bu videoyu beğenmeyen bordo bereli değildir yani.
Aynen abi. Yani sat komandosu olmuyor benim gözüm. Ama bak ben istediğim tek bir şey var. Bir abone olup bir de yorum. Yorum çok önemli mesela.
Aynen.
Bak abone de önemli, yorum da önemli.
Aynen. Biz asosyaller insanıyız.
Aynen. Benim bir şey lazım. Bir arkadaş lazım bana. Al işte.
Aynen kanka.
Oo ben fake'in dibini yedim.
At seni.
Ben fake'in dibini yedim. Sen kimsin lan?
Kaç.
Ah büyüdü bu. Oğlum ben vuramıyorum ki kimseye. Oğlum senin o W ne kanka? Senin...
Bu ne, herkes benden kaçıyor.
Buraya gör, buraya gör, buraya gör, buraya gör.
Efsanevisin. Bunu da al. Oğlum bu hız ne lan?
Başka lan biraz.
İnanmaya yer aramışım. Oğlum gelsene, bizim jungle biz baron oluyoruz. Böyle bir şey var mı hayatta? Bana bunu söyle sadece.
Zaten ben vuramıyorum Baron'u, çok önemli değil.
Nasıl vuramıyorum manyak herif. Bak Q attın, yarı can gitti zaten.
Değil mi değil mi? Adama Red'i daha önemliydi ya.
Vallahi ya. Tamam. Oğlum bak benim itemleri var ya, tam sapık itemleri yalnız.
Değil mi?
Benim itemlerim diyorum. Tam sapık itemleri.
Gel lan.
Full büyü direnci kanka. Tabii şeyde zırh da var da.
Nasıl
Gel direkt gidelim.
Gel bitirelim.
Ben ulti atabilirim.
Ben gireyim sen. İnşallah ha APK'sı yok.
Allah, oğlum bizim takım kanka arkaya bak.
Tamam tamam.
Sen atla direkt içlerine. Oğlum biz aha Quadra. Oğlum sen pentanı çaldın herif.
Yok bir sikimde kanka. Sen de çaldın.
Ya bu almasa da ben almazdım ama.
Tamam tamam, çok da önemli. Maçı kazansak benim için okey ya.
Ya zaten. Hatta bak ben böyle bir şov yapabilirim.
Adam soldan yarıyor.
Tamam ben hemen şuradan geçeyim abi. Benim rahatlık yalnız. Her şeyi bana atarsanız kaynağınızı siker arkadaşlar, bilginiz olsun. <laughs>
<laughs>
Görüşürüz ben.
I got no, no, no rival.